Her insan günah işleyebilir. İnsan bizatihi kusurlu ve zayıf yaratılışlı bir varlıktır. Nefsine ve şeytana uyabilir. Böyle zamanlarda hemen Rabbine tevbe istiğfarda ve tecdidi imanda bulunması lazımdır. Tevbe, kulun gafletten uyanarak işlediği bir günahtan pişmanlık duyması ve bir daha işlememek üzere Cenab-ı Hakk'a söz vermesi ve af dilemesidir. Alimlere, acaba kul tevbe ettiği zaman tevbenin kabul edilip edilmediğini bilebilir mi diye bir soru sorulmuş, onlar da şöyle cevap vermişlerdi. Bu konuda kesin bir hüküm yoktur. Fakat bunun bazı alametleri vardır. Bunlar da şunlardır. Kulun kendi nefsini günahlardan uzak görmesi, kalbinde sevincin azaldığını ve her baktığı yerde Yüce Mevla'nın kudretini hissetmesi, hayır ehline yaklaşıp fasıklardan uzaklaşması, dünya malının azını çok, ahirete yönelik amelin ise çoğunu az görmesi, kalbini devamlı olarak Allahu Teala'nın farz kıldığı şeylerle meşgul etmesi, diline hakim olması, aralıksız bir düşünce hali yaşaması ve daima yaptıklarından pişman olması. Allahu Teala çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Allah ortak, şirk koşmak dışındaki bütün günahları bağışlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bu sıfatlarını belirten birçok ayet-i kerime bulunmaktadır. Bunlardan bazıları şunlardır. Kim bir fenalık yapar yahut nefsine zulmeder de Allah'tan mağfiret dilerse, Allah'ı çok bağışlayıcı, çok merhamet edici bulur. Allah'tan af dile. Çünkü Allah gerçekten bağışlayan, çok merhamet edendir. Halbuki sen içlerindeyken Allah onlara azap edecek değildi. İstiğfar ederken de Allah onlara azap edecek değildir. Enfal Suresi. Günahının bağışlanmasını dile ve akşam sabah Rabbini hamd ile tesbih et. Rabbinizin mağfiretini isteyin. Sonra ona tevbe edin ki sizi muayyen bir zamana kadar güzel bir şekilde yaşatsın ve her fazilet sahibine mükafatını versin.
Eğer yüz çevirirseniz haberiniz olsun ki ben sizin için büyük bir günün azabından korkarım. Hud Suresi. Tevbe istiğfar aynı zamanda günahkar kalpleri temizler. Nitekim hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kalpler de bakır gibi paslanır. Onların cilası istiğfardır. Size hastalığınızı söyleyeyim mi? İyi biliniz ki sizin hastalığınız günahlar, ilacınız da istiğfardır. Tevbe ve istiğfar edeni Allah affedeceğini şöyle buyuruyor. İzzet ve celalim hakkı için onlar bana istiğfar ettikleri müddetçe ben de onları bağışlayacağım. Tevbeyi şu şekilde gerçekleştirmeliyiz. Önce kalbimizi günahlardan temizlemeyi arzu edip, ebedi olarak günah işlememeye niyet ederiz. Üzerimizde kul hakkı varsa onu yerine vermeli veya helalleşmeliyiz. Tevbe etmeden önce abdest, mümkünse boy abdesti alırız. Sessiz bir yerde iki rekat tevbe namazı kılarız. Bu namazda Fatiha'dan sonra herhangi bir sure okunacağı gibi, birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas surelerini okuyarak kılınmasının daha güzel olacağı söylenmiştir. Namazdan sonra diz çöküp yönümüz kıbleye dönük bir durumda ellerimizi açarak Allah'a yalvarıp gözyaşı dökeriz. Yaptığımız günahlarımızı sıralar, bir daha yapmayacağımızı ifade ederek samimi bir şekilde istiğfar ederiz. Bütün dualarda olduğu gibi bu duaya da besmele, hamdele ve salvele ile başlayıp hamdele salvele ile bitiririz. Diyelim bütün günahlarımızın affı için Tevbe ya Rabbi, Tevbe ya Rabbi, Tevbe ya Rabbi. Eğer benim elimden ve dilimden, gözümden ve kulağımdan ve diğer azalarımdan bilerek veya bilmeyerek her ne surette olursa olsun şirk, küfür, isyan meydana geldiyse ben onların cümlesine tevbe ettim, pişman oldum. Bir daha işlememeye azmeyledim. Günahlarımı bağışla, bir daha günaha dönmemek için bana güç ve irade ihsan eyle. Peygamberlerin ilki Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır.
Bunlara ve bunlar arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlere inandım. Hepsi haktır, gerçektir ve senin tarafından getirip haber verdikleri şeylerin cümlesi doğrudur. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik eyledim. Alimler tövbenin Allah nezdinde kabul edilmesinin nedamet, terk, tekrar işlememe şartlarına bir dördüncüsünü eklemiştir. O da iyi amel işlemek suretiyle geçmişteki hataların telafi edilmesidir. Nefsani arzularına kapılabilen insan için bir sınav olan bu noktada tövbe teşebbüsünde öncelik verilmesi gereken şey bir daha yapmamaya kesin karar vermektir. Bununla birlikte günahın tekrar işlenmesi durumunda yine pişmanlık duyup bir daha yapmamaya azmetmek gerektirir. Nitekim bir hadiste Allah'tan sürekli bağışlanmasını dileyen kimsenin günahında ısrar etmiş sayılamayacağı ifade edilmiştir. Allah-u Teala Nisa suresinde şöyle buyurmuştur. Yoksa kötülükler yapıp da nihayet ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenlere ve kafir olarak ölenlere tövbe yoktur. Yoksa günahları işleyip işleyip de nihayet her birine ölüm gelip çattığı zaman ben şimdi tövbe ettim diyenlere, bir de kafir olarak ölenlere tövbe yoktur. Şu halde bu ikisi arasında bulunan, yani bilerek günah işleyen, çok geçmeden tövbe etmeyip günah işlemeyi alışkanlık haline getiren ve böyleyken can çekişme haline gelip hayattan ümidini kesmeden önce tövbe edenlerin tövbelerinin kabul edilmesi kesin değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Canımın onun elinde olan Allah'a yemin ederim ki, şayet sizler günah işlemezseniz Yüce Allah sizi yok ederdi. Günah işleyen ve tövbe eden bir topluluk getirirdi. Bir başka hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tüm Adem oğulları hata işler, hata işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir.